Ne? Patlamış mısır nerede?
Huh?
Sadece büyük bir boş kutuymuş. <laughs> Haksızlık bu. Neden ama? Ay çok üzüldüm. Ha, ne oluyor? Vay canına. Bende bu var. Aa, kullanılmış mıydı o? <laughs> Oo, tuhaf bir şey. Ha, şuna bak. İşimin başındayım artık. Gözümde ödülde. Al. Oo, şuna bak. Buna inanabiliyor musun? Oo, saçlarım. Tamam, gelin bakalım. Hepsi için yerim var. Oo, vay canına. Hmm, çok lezzetli. Oh, evet. Bol tereyağlı. Hiç yoktan iyidir sanırım. Aa, bir dakika. Gerçekten güzel kokuyor. Hey! Burada ne varmış? O çikolata mı? Ne güzel bir sürpriz. Sağlığına. Hmm, çok tatlı bir şey. Ayrıca kremalı. Görüyor musun? Hmm, hmm, hmm. <gasps> O da ne? Çikolata mı? Oh, harika görünüyor. Evet öyle.